Size bu oyunda güzel bir anımı anlatayım arkadaşlar. Agartha başı olsa gerek Dragon'a kasıyoruz. Klanımız falan yok, sekten buluyoruz 8.yi. Neyse geldi biri, tipe baksan bizden culluk. Boy o zaman cehennem yanıyor, girmek ne kelime, kenarından geçmeye korkuyoruz. Adam bovla girek dedi, öyle böyle vardık bovla. Felo tepesindeyiz ama adam bize dedi ki siz burada beklen, Tor DB yemem ben geliyorum. Yapma etme derken adam bovla blink TP yaptı, bir başladı vurdurmaya 1, 2, 3 şans falan 4, 5, 6 ballı bu adam 9, 10, 11 okunmuş. Beni beklen ben sizi ranka sokacağım diyor, biz Felo tepesinde piknik yapıyoruz, çekirdeğimiz eksik seyrediyoruz. Derken bize blink attılar, iki ölü, ben kaçacak yer arıyorum. Adam taksi tutsa 150 lira yazar. Adam Human bahçeden çift blink 3, 5, 8, 6 TP yaptırdı. Bir meteor 7 kill 8. ayakta diyor ki ona Thunder atacağım sen staff'tan kes. Partiyi temizledi. KK öyle böyle bitti rank 23K, işte bu anlattıklarımı yapan adamdır Ostro Yakup.